Bir annenin yaşı kırk dokuz, çocukların yaşları sırasıyla dokuz, on bir ve on ikidir. Buna göre kaç yıl önce annenin yaşı çocukların yaşları toplamının iki katına eşittir diyor. İstenen şey x yıl önce gerçekleşsin. Bu durumda annenin yaşı kırk dokuz eksi x olur. Çocukların yaşları toplamı şu anda yirmi, otuz ikidir. üç yıl önce üç x çıkarırız. iki katına eşitse çarpı iki deriz. Şunu içeri dağıtırsak altmış dört eksi altı x eşittir kırk dokuz eksi x olur. Bu sol tarafa, bu sağ tarafa geçerse beş x eşittir on beş, x eşittir üç olarak çıkar ki doğru seçenek B'dir. beş yıl önceki yaşının beş yıl sonraki yaşına oranı üç bölü beş olan kişi şimdi kaç yaşındadır diyor. Şu anda x yaşında olan birisi beş yıl önce x eksi beş, beş yıl sonra da x artı beş yaşında olacaktır. Bu oran üç bölü beş ise içler dışarı çarpımı yaparsak beş x eksi yirmi beş eşittir üç x artı on beş çıkar. Bu sol bu sağ tarafa geçerse iki x eşittir kırk, x eşittir yirmi olarak bulunur ki doğru seçenek C'dir. Aşağıda üzerlerine dokuz, on iki ve on üç yaz-, sayıları yazılan üç tane kart gösterilmiştir. Yaşları birbirinden farklı üç arkadaş bu kartların üzerindeki sayıları ikişerli olarak topladıklarına kendi yaşlarını elde ediyorlar. üç arkadaşı şurada bir, iki, üç şeklinde yazalım. Buna göre dokuz ile on ikinin toplamı burayı, on iki ile on üçün toplamı burayı, dokuz ile on üçün toplamı da burayı yani yirmi iki olarak yazarız. Buna göre kaç yıl önce bu arkadaşlardan birinin yaşı diğer ikisinin yaşları toplamına eşittir diyor. Şimdi x yıl önce bu yirmi bir eksi x, bu yirmi beş eksi x, bu da yirmi iki eksi x olacaktır. Şurada büyük olan budur. Diğer ikisinin toplamına bakalım şimdi. Şunların toplamı kırk üç eksi iki x eşittir yirmi beş eksi x'tir. Bu sağ tarafa, bu sol tarafa geçerse on sekiz eşittir x olarak çıkar ki doğru seçenek E'dir. Bugün yaşlar oranı bir bölü iki olan baba ve oğlunun on iki yıl sonra yaşlar oranı üç bölü beştir. Buna göre ikisinin yaşları toplamı isteniyor. Oğlan x yaşındaysa x'in iki x'e bölümü bir bölü iki olacağı için baba iki x yaşındadır. on iki yıl sonra oğlan x artı on iki, baba ise iki x artı on iki yaşında olacaktır ki oran üç bölü beş olacakmış. X artı on ikinin iki x artı on ikiye bölümü üç bölü beş ise içler dışarı çarpımından beş x artı altmış eşittir altı x artı otuz altı çıkar. Bu sağ bu sol tarafa geçerse yirmi dört eşittir x olarak çıkar. Yani şurası yirmi dört, burası da kırk sekizdir. Bugünkü yaşları toplamı yani ikisinin toplamı istenmektedir. yetmiş iki yapar. Doğru seçenek D'dir. Bir babanın yaşı üç çocuğun yaşları toplamının iki katından bir fazladır. üç çocuğu buraya, babayı buraya alalım. Yaşları toplamı çocukların x olsun. Baba iki x artı bir yaşındadır. dokuz yıl sonra baba iki x artı on yaşındayken çocukların yaşları toplamı x artı her biri dokuz artacağı için üç kere dokuzdan yirmi yedi olur ki bunlar birbirine eşit olacakmış. Bu sağ bu sol tarafa geçerse on yedi eşittir x olarak çıkar. Babanın bugünkü yaşı iki kere on yedi otuz dört, bir daha otuz beş yapar. Doğru seçenek B'dir.
Üniversitede tanışan dört arkadaşın tanıştıkları zamanki yaş ortalaması yirmidir. O zaman yaşlarının toplamı e, tanıştıkları dönemde seksen olarak bulunur. Belli bir süre geçtikten sonra bu dört arkadaş birer çocuğuyla birlikte bir araya gelmiş ve bu sekiz kişinin yaş ortalaması yine yüz, e, yine yirmi olmuş. O zaman o dönem buluştukları dönemin çocuklarıyla beraber yaşlarının toplamı sekiz kişinin yüz altmıştır. Bu dört arkadaşın çocuklarıyla aralarındaki yaş farklarının yirmi beş, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz olduğu bilinmekte. Şuradan toplam elli üç, şunlar da elli dokuz. İkisini toplarsak elli üç artı elli dokuzdan o zaman yüz on iki yapar. Buna göre bu dört arkadaş tanıştıktan kaç yıl sonra bir araya gelmiştir diyor. Tanıştıktan x yıl sonra bir araya gelsinler. Şimdi seksen iken x yıl sonra her birine x eklersek toplam e, yaşları seksen artı dört x olacaktır. Şimdi çocuklarıyla aralarındaki yaş farkı sırasıyla bu dört değer ve bunların toplamı yüz on iki ise o zaman çocukların yaşları toplamı yine seksen artı dört x eksi yüz on ikidir. Toplamda yüz altmışa eşitmiş. Şimdi şurası yüz altmış yapar. Bununla sadeleşir. Bu sağ tarafa geçer. sekiz x eşittir yüz on iki çıkar. Her tarafı sekize bölersek x on dört yapar. Doğru seçenek C'dir. elli dört yaşında olan bir annenin yaşı üçer yıl arayla doğmuş dört çocuğun yaşları toplamının eşittir. Şimdi dört tane çocuk var. Birinci çocuk, ikinci çocuk, üçüncü çocuk ve dördüncü çocuk diyelim. En büyük birinci çocuk olsun. En küçüğe x dersek bu durumda bu x artı üç, bu x artı altı, diğeri de x artı dokuz yaşında olacaktır. Anne elli dört yaşında ve çocukların yaşları toplamı annenin yaşına eşitse o zaman burası dört x artı on sekiz eşittir elli dört olarak bulunur. Bu sağ tarafa geçer. dört x eşittir otuz altı. Her tarafı e, dörde bölersek x buradan dokuz çıkar. Bizden ilk çocuk doğduğunda anne kaç yaşındaydı diye sormaktadır. Şimdi e, ilk çocuk o zaman x artı dokuz artı dokuzdan on sekiz yaşında olur. Anne elli dört yaşındaysa aralarındaki yaş farkı bizim sorumuzun cevabıdır ki otuz altı çıkar. Doğru seçenek D seçeneği. Hasan Nedim'den sekiz yaş büyüktür diyor. O zaman şöyle yapalım. Hasan ve Nedim'i şöyle baş harfleriyle yazarsak Nedim'in yaşına x dersek Hasan'ın yaşı x artı sekiz olacaktır. Hasan altı yıl erken doğsa Nedim üç yıl geç doğsaydı yaşları farkı kaç olur diyor. Şimdi Hasan altı yıl erken doğsaydı o zaman yaşı x artı on dört olacaktı. Nedim üç yıl geç doğsa o zaman yaşı da x eksi üç olacaktı. Farkı bulmak için x artı on dörtten x eksi üçü çıkarırız. X artı on dördü aynı yazarız. Eksi x artı üç olarak yazarız. Şunlar gider. Cevap on yedi çıkar. Buna göre doğru seçenek E. Selim ve Eda arasındaki konuşma aşağıdaki gibidir. Selim, sen bugünkü yaşına geldiğimde kaç yaşında olacaksın diye sorduğunda Eda otuz yedi yaşında olacağım diyor. Bu e, ifadeye göre Eda'nın yaşı E dersek ona Selim'in yaşından büyüktür. O zaman şöyle yapalım. Selim ve Eda'yı böyle yazalım. E, Selim X yaşında olsun. Eda da arası, e, Eda ile arasında A yıl olsun. Yani Eda da X artı A yaşında olsun. Selim Eda'ya senin bugünkü yaşına geldiğinde diyor. Yani A yıl sonra bu x artı A, bu da x artı iki A yaşına gelecektir ki otuz yedi eşitmiş. Bu sefer Eda'nın sorusu. Peki ben senin bugünkü yaşındayken sen kaç yaşındadır? Şimdi Eda'nın x yaşına gelmesi için A yıl geriye gideriz. O zaman bu da x eksi A olur. Doğumama iki yıl var diyorsa eksi ikiye eşit olacaktır. O zaman şuraya eksi ikiyi yazalım. X eksi A eşittir eksi iki şeklinde. İkisinin yaşları toplam istenmektedir. Şimdi şunu iki ile çarpıp taraf tarafa toplarsak iki a'lar gider. üç x eşittir. Ee, şurada eksi dört artı otuz yediden otuz üç, x de buradan on bir olarak çıkar. Bu on bir ise o zaman şurası yirmi altı olur. iki a yirmi altı ise a da buradan on üç çıkar. O zaman şurasına on biri yazalım. on bir artı on üçten buraya yirmi dört yazalım. on bir, yirmi dört daha otuz beş yapar. Doğru seçenek C'dir. Emre'nin bugünkü yaşının iki katı Hakan'ın dokuz yıl sonraki yaşına eşittir diyor. Şimdi şöyle yapalım. Emre ve Hakan buradaki e, kişilerdir. Baş harflerini yazalım. E, Hakan'ın dokuz yıl sonraki yaşı, Hakan'ın şimdiki yaşı x olsun. dokuz yıl sonraki yaşı x artı dokuz. E, eğer Emre'nin bugünkü yaşının iki katına eşitse o zaman Emre'nin yaşı da x artı dokuz bölü iki olacaktır. dört yıl önceki yaşları toplamı yirmi iki ise şimdi her birine dört eklersek şu andaki yaşları toplamı sekiz eklediğimizde otuz olacaktır. O zaman şunların toplamını otuza eşitleyebiliriz. Şunun paydası birdir. Bunu iki ile, bunun paydası birdir. Bunu da iki ile çarparsak bu da bir ile genişletirse x artı dokuz artı iki x eşittir altmış çıkar. Şu üç x'tir. Bu sağ tarafa geçer. üç x eşittir elli bir. X buradan on yedi olur. Buna göre bizden Hakan'ın yaşı yani x istenmektedir. Doğru seçenek E'dir. Bir amcanın bugünkü yaşı yeğenin bugünkü yaşının dört katına eşittir diyor. Amca ve yeğeni şöyle A ve Y olarak yazalım. E, yeğeni x yaşındaysa amca dört x yaşındadır. Yeğeni amcasının şimdiki yaşına geldiğinde, şimdi aradaki yaş farkı üç x'tir. Şuraya F diyelim, üç x. Yeğenin amcanın yaşına geçmesi için üç x yıl artar. Yani bu dört x, bu da yedi x olur. Amca yetmiş üç, altmış üç yaşında olacaksa altmış üçe eşitleriz. X buradan dokuz çıkar. İkisinin yaşları toplamı istenmektedir ki beş x'tir. X yerine dokuz yazarsak beş çarpı dokuzdan sonuç kırk beş çıkar. Doğru seçenek B'dir.